Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize muhteşem bir sabah diliyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz. Her zaman olduğu gibi konumuz sağlık. Çok değerli bir hocam var şu anda. Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Serdar Baki Albayrak şu anda yayın konuğum. Bugün çok önemli bir sağlık sorununu konuşacağız esasında. Herkes ekran başına, TV8 ekranlarına kilitlenin diyorum adeta. Çünkü çok konuşmadığımız bir konu. Trigeminal nevralji esasında intihar hastalığı olarak bile geçiyor. Hocam hoş geldiniz, iyi sabahlar.
Hoş bulduk. İyi sabahlar.
Bugün böyle çok fazla değinmediğimiz, konuşmadığımız bir konuyu sizinle konuşmak istedik.
Evet.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Çok mutlu oldum sizi gördüğümüz için.
Biz de öyle hocam. Trigeminal nevralji nedir?
Trigeminal nevralji. Aslında trigeminal nevralji belki değişik zamanlarda duyduğunuz bir ifade. Aslında trigeminal sinirden kaynaklanan yüz ağrısı demek. Trigeminal sinir yüze hissini veren, kısmen de çiğneme ile ilişkili bir sinir. Genişçe bir sinir. Aslında beyin sapından çıkan bir sinir. Üç başı olduğu için tri adını alıyor.
Evet.
Trigeminal sinir basıya uğradığı zaman da trigeminal nevralji ortaya çıkıyor. Aslında beyin cerrahları bunun neresinde? Tedavi bakımından, etkili tedavi bakımından aslında trigeminal nevraljiye tedavi olasılıklarını sunan branş beyin cerrahisi. Öncelikle trigeminal nevraljinin tanısını koymak önemli. Trigeminal nevralji nedir? Her yüz ağrısı trigeminal nevralji midir? Hayır.
Tabii diş sıkıyoruz hocam mesela. Diş sıkma ağrısı temporal, burada da bir ağrı oluşuyor.
Bu değil. Diş sıkma başka, başka bir ağrı. Evet. Atipik yüz ağrıları var.
Mesela evet, vagus sinirinin verdiği ağrı.
Bunlar trigeminal nevralji değil. Trigeminal nevralji çok kendine özgü. Bazen diş ağrısıyla karışan, zaman zaman ortaya çıkan, delici, elektrik benzeri öyle bir ağrı şiddetine ulaşabilir ki hastalar yüzünü yıkayamaz, dişini fırçalayamaz, rüzgarlı havada dışarı çıkamaz, yemek yiyemez.
Çünkü sinir
Bu ağrılarda çok ciddi bir agoni durumu ortaya çıkabilir. Ağrının yarattığı depresyon, hatta öyle vakalar var ki literatürde bu hastalar ağrıyı tolere edemediği ve üstesinden gelemediği için maalesef intihar edilen vakalar vardır.
o kadar kötü bir ağrı.
Suicide disease diye geçer, intihar hastalığı. Trigeminal nevraljinin tanısı aslında klinik bir tanı. Biz bu hastaları gördüğümüz zaman tanıyoruz, muayene ediyoruz. O tipik hikayeyi duyduğumuz zaman bir de destekleyici amaçlı bir ince kesit, arka çukur dediğimiz posterior fossa'yı gösteren, trigeminal sinir yolunu gösteren veya ona basıyı gösteren bir ince kesitli MR çekiyoruz. Bu MR çok önemli.
Hı hı.
O MR'da biz trigeminale baskı uygulayan damar lupunu, damar burada da gördüğünüz gibi damarı görebiliyoruz.
Evet, görünüyor.
Çoğu vakada. Bu bir ameliyat görüntüsü. Bakın beyaz renkli trigeminal sinir mikroskop altından bir görüntü.
Hı hı.
Beyin sapından çıktığı noktada ona basan bir damar lupu görüyoruz. Bu da superior cerebellar arter. Burada aslında amaç çok basit. Damarla sinir arasına bir bariyer koymak istiyoruz. Bunu mikroskop altında yapıyoruz. Bu ameliyatın adı da mikrovasküler dekompresyon ameliyatı. Ben şimdi bir anda en etkili tedaviyi anlattım size.
Evet, evet.
Aslında
Bulguları peki bir diş ağrısı çarpı 100 falan diyorsunuz değil mi?
şiddeti inanılmaz. Bunu herhalde çeken bilir. Biz hastalardan olabildiğince bu ağrıyı tarif etmelerini istiyoruz. Diş ağrısına benzer bir ağrı ama diş ağrısının kat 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 üzerinde bir ağrı.
Evet.
Bir kısmen etki eden tedavi aslında teşhisi de koyduran tedavi.
Bir elektrik çarpması gibi bir hissi var sanırım.
Karbamazepin, evet, sinire dokunulduğu zaman delici, elektrik benzeri ama çok yoğun bir ağrı. Öyle bir ağrı ki hastanın yüzüne dokunamazsınız. Hasta dişini fırçalayamaz, su içemez, yemek yiyemez. Bu çok tipik bir ağrıdır. Hatta hastaların önemli bir kısmı dişçiye gider. Bir şey olmasa da bazı hastalarda dişlerin önemli bir kısmı çekilip gelebilir size. Yine bir şey bulunamaz. Bu hastalar tipiktir öyküleri. Teşhisi destekleyici amaçlı karbamazepin ilaç tedavisinden bir süre yarar görebilir bu hastalar. Ama bu tedavi süreci de karbamazepine yanıt da sınırlıdır. Nöropatik ağrıda.
Peki hocam mesela kortizon iğneleri falan bu tarz.
Bunlar etkili olmaz çünkü bir sinir ağrısı, nöropatik bir ağrı. Kranyal nöroljilerin en sık görüleni ve karbamazepin tegretol kısmen etkili olabilir.
Evet.
Bir süre işe yarayabilir, birkaç ay, birkaç yıla kadar yarayabilir ama hastalar giderek dozu arttırır ve sonunda da belli bir doza ulaşmalarına rağmen maalesef eski faydayı sağlayamazlar. Hayatlarını devam edemeyecek hale gelirler. Kilo verirler. Yemek yemedikleri, ağız hijyeni bozulduğu için ağızlarında aftlar çıkar, mantar enfeksiyonları görülür ve hastalar için maalesef çok debil bir tablodur, kötü bir tablodur. Tedavide de en etkili tedaviyle palyatif tedaviler vardır. Palyatif tedaviler iğne tedavileri, bazen gamma knife ama bunların hepsi palyatif tedavidir. Kök tedavi altta yatan patoloji, yani sinire basan damarı damarla sinir arasına bir bariyer koymak olduğu için gerçek tedavi mikrovasküler dekompresyon ameliyatı dediğimiz ameliyattır.
Hı hı. Kesin çözüm müdür hocam bu ameliyat?
%97 ile %99 arasında çözümdür. Şu anda benim serimde ben yarar görmeyen hasta görmedim ama bazen çok az, binde 5 olasılıkla teflon yerinden oynayabilir.
Çok iyi.
Böyle vakalar bana geldi, bunları revize ettim. Bunlar da teflon koyduğumuz zaman araya bakın çok küçük, belki 5 milim, 7 milim, 8 milimlik küçük bir teflon parçasını damarla sinir arasına koyduğumuz zaman bu damarın verdiği basınç ortadan kalktığı zaman ağrı kendiliğinden geçiyor. Hastalar ertesi gün ya da ameliyat sonrası Mucizevi bir, çoğu vakada mucizevi bir şekilde ağrıdan kurtuluyor.
Ağrıdan kurtuluyor.
Bu çok yüz güldürücü bir ameliyat.
Ne güzel. Çok yüz güldürücü.
Sonuçları da bu açıdan çok önemli ve ilaçları çok hızlı bir şekilde kesebiliyoruz.
Ne güzel.
Çünkü bu ilaçların önemli bir kısmı karaciğer, böbrek üzerine de etkileri var.
Yorucu. Ağır ilaçlar, ağır ağrı kesiciler.
Ve belli bir süre sonra bu ilaçlar da maalesef etki etmemeye başlıyor. Trigeminal nevralji bu anlamda beyin cerrahisinin sonuçları itibariyle en yüz güldürücü ameliyatlarından biri. Tabii ki bir beyin ameliyatı kulak arkasına küçük bir kesiyle küçük bir kemik pencereyi kaldırıp geri koymak üzere mikroskop altında bu bölgeye ulaşıp bir önceki slaytta gördüğümüz damarı ve siniri ortaya koyup o basıyı bir teflon aracılığıyla ortadan kaldırma ameliyatı. Bunun adı mikrovasküler dekompresyon ameliyatı. Maalesef hastalar bu ameliyatın varlığından çok haberdar değil ve biraz da korkuyorlar, korkutuyorlar mı diyelim.
Değiller. Tabii.
Oysa sonuçları çok yüz güldürücü bir ameliyat ama tabii ki tecrübeli ellerde.
Hı hı. Tabii.
Sonuçları çok yüz güldürücü. Yani %100'e yakın diyebilirim. Tabii ki tıpta %100 yoktur ama sonuç itibariyle %97'nin üzerinde başarı ve gerçek çözüm sunan tek tedavi yöntemi trigeminal nevralji'de.
Hı hı. Siz mesela bir hasta geldiğinde hemen onun bu ağrı olduğunu anlayabilir misiniz hocam?
Trigeminal nevralcide klinik bulgular, yani hastanın anamnezi ifadesi çok önemli. Size az önce söylediğim gibi aniden ortaya çıkan, zaman zaman şiddetini daha da arttıran delici elektrik tarzındaki yüz ağrısı ki bu yüz ağrısı bazen göz çevresinde olabilir, bazen orta yüz hizasında, bazen de çeneye doğru. Trigeminal sinirin üç başı olduğu için o bölgelerden birine ya da ikisine, bazen üçüne karşılık gelen ağrıya neden olabilir. Bu ağrı çok tipiktir. Bazen his kusuruna da neden olabilir. Hastanın dilini içeriden dokundurduğunda bile ağrı tetiklenebilir. Yüzünü yıkadığında tetiklenebilir. Tıraş olduğunda tetiklenebilir. Rüzgarlı havada yürüdüğünde tetiklenebilir. Bu çok klasik bir hikayedir. Ama bunu destekleyici olarak bir ince kesit MR'da görüyoruz. Oradaki damarı çoğu zaman da ortaya koyuyoruz.
Hı hı.
Çoğu zaman basan, sinire baskı uygulayan bir atar damardır. Bazı durumlarda çok daha az durumda bir toplar damar, çok çok daha az da %3-5'te bir kemik çıkıntı olabilir. Biz bunları ince kesit MR'larda çoğu zaman görebiliyoruz.
Evet ama sonuçta kolay bir ameliyat değil.
Tecrübeli ellerde sonuçlar çok yüz güldürücü. Biz ameliyat sırasında biz nöromonitörizasyon da kullanıyoruz aslında eş zamanlı.
Yüz güldürücü oluş çok güzel.
Bu öyle bir durum ki aslında o sinirden gelen sinyalin arttığını da görüyoruz. O teflonu koyduğumuz zaman, bası kalktığı zaman eş zamanlı sinir sinyalinin de düzeldiğini görebiliyoruz. Bu da bir sağlama sağlıyor ameliyat sırasında bize.
Ne güzel.
Ben bunu uyguluyorum ameliyatlarda.
Oo, çok iyi. Direkt ameliyat sırasında bunu görüyorsunuz.
Evet, sinir rahatladığı zaman sinir sinyallerinin de düzeldiğini görebiliyoruz nöromonitörizasyon uyguladığımız zaman.
Ne güzel.
Bu da perop ameliyat sırasında bize bir konfor sağlıyor. Hastalığın, yani tedavinin iyi gittiğine dair.
Sonuçta genel anestezide yapılan bir...
Genel anestezi altında yaptığımız bir ameliyat.
Ama sizi yolunuzu da esasında gösteriyor.
Sonucu şu anlamda yüz güldürücü, ağrının geçtiğini düşünün. Çok şiddetli bir ağrı. Diş ağrısı çekmişsinizdir. Hepimiz az biraz çekmişizdir.
Ondan çok daha beter diyorsunuz hocam.
Çok çok daha kötüsü ve diş ağrısı ağrı kesiciyle ya da dişçiye gittiğiniz zaman geçiyor. Bu ağrı geçmiyor maalesef.
Yani bu ameliyatta şunu anlıyorum ben, bir hastanın gerçekten hayatını kurtarıyorsun.
Aslında indirekt olarak böyle diyebiliriz.
Yani bunu yaşayan bir insan bence çalışamaz. Normal hayatına da devam edemez. Çok zor.
Şöyle söyleyebilirim, bunu ancak çeken bilebilir. Ancak sıvı gıdalar içebiliyorlar.
Ama siz görüyorsunuz.
Sıvı gıdalar, yemek yiyemiyorlar, kilo veriyorlar ve ağız hijyenleri bozuluyor bir süre sonra.
Yemek bile yiyemiyorlar.
En önemlisi de bu ağrıyı çekiyorlar. Bu çok şiddetli bir ağrı. Hepimiz, ben şahsen diş ağrısı çektim. Bunun çok çok ötesi.
Ağrı biliminde de mesela herhalde faydalanamıyorlar değil mi bundan?
Algolojik tedaviler maalesef iğne tedavileri ya da diğer tedavilerde direkt kök nedene yönelik bir prosedür uygulanmadığı için genellikle birkaç aylık geçici başarı sağlanıyor.
Geçici.
Asıl kök neden, yani o damara, o sinire basan damar ortadan, o bası kalkmadıkça maalesef ağrı daima geri dönüyor.
Kökten çözmek gerekir tabii. Evet.
Tek tek etkili çözüm mikrovasküler dekompresyon ameliyatı.
Hocam çok teşekkür ederim. Bu güzel bilgileri paylaştınız.
Ben teşekkür ederim. Bu fırsat verdiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bekleriz tekrar.
İnşallah. Sağ olun.
Hanımlar beyler 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hemen geri geliyorum.